Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball 2023 oynayacağız ama markete bir şey mi gelmiş abi? Ve onu ben alabiliyorum. Böyle biri gelmiş arkadaşlar. Demiles. Yok abi ya. Yani o hızla çok gidemez o. Inaki Williams aldım. <clears throat> Daha henüz fullleyemedim. Abi benim bütün şeyler, bütün DP antrenörleri Brezilya şeyine gitti ya, saçma sapan. Benim arkadaşlar acilen bir şekilde myclub parası biriktirmem lazım. Bu şekilde olmuyor. Şu İngiliz Lig mücadelesini yapacağız arkadaşlar. Oyun planından da şöyle kadroyu göstereyim. Kadroda bu şekilde. Bu oyunu ben anlamıyorum. Haaland'ı D gösteriyor. Geçen maç B geldi. Hani biraz garip bir oyun açıkçası. Bu şekilde oynuyorum yani. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şöyle maça git diyerek. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bunlar önemli arkadaşlar. Oyunu oynayan yok abi. Ne yapalım abi o zaman? Heh. Herhalde bulmayacak dedim yani. Heh, oh be, 4 diş. İlerle abicim. Bu sefer de o kabul etmedi. Ya 4 dişin neyini kabul etmiyorsun ya? <clears throat> Abi yok, çık. Çık Allah aşkına çık. Çık çünkü rakip bulmayacak. Çık. Çık, lanet girsin ya. Ya oyunu oynayan yok ki abi işte. Öyle boktan oyun yaparsanız oynayan olmaz tabii yani. Tamam, takımı değiştirelim abi o zaman. Oyun planı listesi benim. Heh, şuna bir geçelim. Bu şekilde arkadaşlar. Kadro yapmıştım ben. Morallere bakar mısınız abi? Moraller mübarek şey ya. Bok akıyor yani morallerden. Tamam. Hocam bu şekilde oynuyoruz zaten. Maça git. Hadi bari burada maç bulacaksın. Hadi hocam. Heh, yani sonunda Ömer Elk diye birini bulduk. Yani ben ne diyeyim hocam? Haaland Maland diye gelmesi çok iyiydi ya. Haaland'ı ben seviyorum arkadaşlar. Oyun içinde de gerek hareketlerini olsun gerek şutlarını olsun sevdiğim oyunculardan bir tanesi.
<clears throat> Oyun planına geldik. Ve Mendy düşük geldi. Yani zaten anasını satayım. Yani bir boklar olmasa şaşıracağım ya. Tamam. Çık abi sen. Kounde'yi de şöyle atalım oraya. Bu şekilde hocam girişimizi yapacağız. Açıkçası kontra hedefi bir tanesini Messi'ye vereceğim. Diğerini de Lewandowski'ye vereceğim. Aynen öyle. Defansiften birini Hernandez'e, diğerini de Pavard'a veriyorum. Kaleci de Dondurma. Ay dondurma diyorum. Donnarumma. Kalecinin bir tanesi de Donnarumma arkadaşlar. Rakibe de bakalım. Ronaldo, Salah, Mbappe. Mbappe D, D gelmiyor mu oğlum? E mi D mi? Yani rakibin kadrosu da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bizim kadromuz da bu şekilde. Bakalım nasıl bir maç olacak. Diyorum ya vallahi şu iki oyundan kurtulmak istiyorum ya. Yani FIFA Online 4'ten de kurtulmak istiyorum. Hani FIFA Online 4'ün durumu şu an bundan daha iyi bu arada.
So many teams, so ambitions.
<clears throat> Hani FIFA Online 4'ün durumu şu an bundan daha iyi.
That is the
Hani o yüzden açıkçası FIFA Online 4'te de kadrolar uçmuş abi. Milletin kadrosu var ya. Hani şey dolu abi, efsane falan dolu yani. En azından burada öyle değil. Burada hani bizim de kadromuzun güçlü olduğu yerler çıkıyor da. Abi FIFA Online 4'te kadrolar manyamış ya. Yani öyle bir kadro şeyleri yok abi. İkonlar mı dersin? 3 abi adam 3-5 tane ikon atıyor kadrosuna ya.
He's seen the run.
Messi verdi pasını Lewandowski. Lewandowski de indirir mi? Abi! Gareth Bale vurdu ama kalecinin üstüne gitti. Messi. Messi Merih Demiral'ı geçemedi.
Ronaldo.
Allah, Koulibaly çok iyisin lan Koulibaly.
Fine tackle.
Ya Kante ne biçim kontrol ediyorsun ya? Abi o ne biçim bir kontrol etmektir, gözünü seveyim. Abi şuna bak, paslara bak, çıldırırsın ya. Vallahi şu paslara bak. Ne kadar leş paslar bunlar ya.
Elmas.
Allah'tan Koulibaly Mulibali var yani, yoksa var ya sıçtık ya. Şuna bak.
Great defending, strong and determined.
Verdi pasını. Abi orayı değil işte, Kante'ye veriyorum lan. İnatla neye oraya atıyorsun ya? Yok abi bu oyunun pasları boku yemiş ya. Gitmiş be abi bu oyun.
That pass the better.
Acilen bakım lazım abi. Acilen. Şuna bak. Dökülüyor oyuncular.
Looking to break out here.
Şöyle bir pas daha Lewandowski.
And here's Messi.
Messi. Bak üçgen attım, gördün mü arkadaşlar? Gördünüz mü?
Modric.
Üçgen attım, direkt adamın üstüne attı topu ya. Üçgen önüne demek, önüne. Önüne atacaksın adamın yani.
Verdin pası. Messi verdin.
Lewandowski, Bale.
Lewandowski. Gareth Bale de altı indirdi. Lewandowski'ye verdin. Lewandowski bir daha.
And the ball's come here.
Abi.
And through to the goalkeeper.
Yani Lewandowski onu atacaksın be hocam yani. Onu dikeceksin abi 90'a. Tamam Pavard sende o top. Çok güzel.
That is as far as they're going to go.
Bizim Casemiro kıçını kaldırmadı orada.
Time, excellent.
Şöyle verdin Kante. Kante verdin Bale. Bale verdin Lewandowski. Lewandowski Messi.
It's Messi.
Messi verdi Gareth Bale. Gareth Bale. Geçti mi geçemedi mi rakibinin? Ne oluyor abi orada? Önündeyken topu falan almıyor. Anlamadım ki ben.
On the ball.
Of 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 of. Paslara bak ya. İndirdin geri. Ne oluyor lan, arkadan itip alıyorsun?
Mohamed Salah.
Bak bak bak, Koulibaly'e bak. Ya arkadaş ne oluyor ya?
Stop from the
Adam arkadan itip önden top alıyor ya. Şunu oğlum, bu ne lan bu?
high class wage.
Ya ittiği kişi Casemiro bir de yani. Şey gibi adam. Attın onu.
Turkey can counter.
Koş. Hay kafanı
Looking for the
Of of.
picked out brilliantly.
Tamam. Lan oğlum. Ya yapma abi, yapma işte ya. Koş.
Lovely ball into space.
Tamam, çok güzel Messi.
Through. He's got away.
Penaltı o. Penaltı o. Yani o penaltı da neyse.
Mohamed Salah.
%100 penaltı o yani.
Now it's Elmas. And it's Cristiano Ronaldo. Kante does really well to win the ball there.
Tamam, Gareth Bale.
Always onto this.
Ne kadar iğrenç bir pastı o ya. İndirdin arkaya. Vur.
And a header!
<clears throat> Biz buna havadan girmeyecek bu.
The keeper his defence then.
Biz buna iyice şey ya, niye geri geri gidiyorsun? Hocam biz bunu iyice şimdi şey yapalım.
To be outmuscled.
Dur.
Besiktas disappointing in the end there. They lack urgency. Oh, that's
Pasın gidişatına bak.
yeah, that does look a foul. Referee free kick.
Ne oldu lan? Ne oldu abi, anlamadım ki. Tamam aldım. Verdin şimdi bak. Güzel güzel oynayalım bak. Messi. Messi de attım Bale. Bale amına koyayım senin ben. Yani
Elmas.
tamam, Bale'ı çıkartacağız abi.
Chance to break.
İkinci yarı.
Now looking to orchestrate a counter.
Öyle bir top açış yok abi. Öyle bir önüne alış yok yani.
Team has broken through, and certainly not for the want of trying.
Ay, ay. Dur şimdi bekle, oyun planına gir. Hocam. Açıkçası Ben Yedder'i oraya bir atmak lazım abi.
5 goalless.
Ben Yedder'i atalım oraya. Tamam hocam. Bu şekilde girelim.
Tamam. Verdim pası Lewandowski'ye. <laughs>
Turkey can feel really happy with themselves.
Ay.
The score doesn't back played with urgency and purpose.
<clears throat> Oğlum benim sesim de bir düzelmedi gitti abi. Ne hastalıkmış ya.
His patience in this second half. They've got to persevere.
Tamam, Lewandowski aldın. Messi.
Messi.
Koş Ben Yedder.
And it's Ben Yedder.
Ben Yedder de verdi. Kante.
Can run onto that.
Verdim Ben Yedder. Ben Yedder'in dönüp şutu ya çok yavaştı.
Was routine save.
Yani tam Pavard sen de değilmiş.
Was testimony to the keeper just received an A.
Koulibaly alır onu. Alamadı. Hernandez alır. Hernandez alır.
And here's Modric. Mbappe.
Casemiro önünden geçiyor. Biliyor musun bilmiyorum ama.
Pavard did well to emerge with the ball.
Kante nasıl geçti o pas?
That's a contest to keep an eye on.
Çok güzel. Ben Yedder.
Sharp here.
Hadi koçum.
Just the goalkeeper to beat.
Ben Yedder be. Helal.
Wonderful goal!
Helal.
Whenever he reminds us of his wondrous it's usually
Güzel bir golle 1-0 öne geçiyoruz.
or even we'll certainly remember that one.
Şöyle şimdi koş.
Well, he always had the measure.
Aldın Marquinhos.
Confidence and
Bu oğlum. Allah Allah Allah. Oğlum mallaşmayın ya. Lan bir tane gol attım. Sakin. Bak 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 mallaşmayın.
already he has scored.
Lan daha bir tane gol attım ya.
Turkey draw
Tamam aldın o topu. Messi.
When it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one and he's done it again.
Çok güzel pas lan. Vallahi 10 numara pas.
He's left his man. He's made space for... And the shot!
Yani. <laughs> Offside tuzağı yapmaya çalışırken bir gol daha yedi. Orada hani pas verebilirdim. Yani %100 gol atabilirdim ama golü Messi atsın istedim arkadaşlar. O yüzden hani vermedim.
Well, from the moment he got
Yani sırf Messi gol atsın diye. Yani onun dışında yoksa tabii ki yani pas verip daha da kolay, hiç risksiz bir şekilde. Ama oyunda da şimdi güvenemiyorsun ki abi.
no doubt as to
Bakardım boktan boktan pas atardı giderdi yani abi.
how many is coming.
Kante sen de. Verdin yine Ben Yedder.
Ball through. Ben Yedder.
Ben Yedder. Abi Ben Yedder ya. Yani bu ya. Bu abi işte. Güzel bak, güzel kaçıyor. Ben Yedder aldık. Güzel bir değişiklik oldu. Yani iyi ki değiştirmişim. Vallahi direkt etkisini gördük oyun içinde. İyi kartlar.
And they can here.
Gördüm.
Now it's Messi. Oh, he's bustling through here.
Verdin aradan.
And he's in on goal.
Abi ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Merih Demiral'a bak sen ya.
Now it's Mbappe.
Güzel geçtin, aferin.
Real chance to break.
Ben senin bacaklarını kırmaz mıyım öyle bir geçtin diye?
And the shot's on here.
Hı?
Oh, great defending.
Needed doing. Poor pass that, sloppy.
Oğlum o Kante çok iyi be. Casemiro verdim pası. Ben Yedder.
There's his
Verdin Lewandowski. Verdi, o da verdi Messi. Messi.
behind.
Messi.
Away from his opponents.
Messi.
Hits the net.
Abi bu adam ya bu işi
Him up to double figures. The first
Messi ya. Abi işte.
mark.
Güzel.
How's that?
Messi çok güzel pas da gitmedi yani.
Opponents apart. They are
Casemiro. Ben Yedder'e doğru.
it's Ben Yedder.
Ben Yedder Lewandowski. Lewandowski. Saygı duyacaksınız hocam. Lewandowski.
Heavily one-sided score.
Güzel. Kaç sıfır oldu lan? 5-0 mı oldu? Allah, 5-0 oldu. Biraz ikinci yarı bir değişiklik yaptık abi.
The whistle.
Etkiye bak.
Turkey
Ver etkiyi gör. Yok. Ver yetkiyi gör etkiyi oldu bu.
The opposition, you can see their manager.
Ah be, çift vuruş yapıp bir plase gömecektim. Nasıl olsa arkadaşlar.
But they'll need to
Yani galibiyetimiz garantilendiği için çok da artık hani şöyle bir şut mut deneyesim var.
from here. Ben Yedder. Nice sequence of passes this.
Messi'nin plasesi. Ay.
Almost a
Keşke biraz daha az bassaydım. Keşke biraz daha az bassaydım.
further threat on the break.
Ne oluyor lan?
Infallible then.
Güzel güzel.
Won't be the last they'll see of
İyi geçiyorsun. Gel buraya, ben senin şimdi bacaklarını bir kırayım gel. Gel o bacaklarını bir kırayım senin.
He's been bundled over. That is a foul.
Güzel. Lan hayırdır lan sana? Lan hayırdır Mbappe sana? Bak bak bizle kavga ediyor bak.
Has been booked, just to confirm for that earlier incident.
Dur bizde dakika 89'da değişiklik yap. Lan oğlum dakika olmuş 89. Neyin değişikliğini yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar Alaba'yı kesinlikle alın. Her şey var abi adamda yani biliyorsunuz zaten artık. PES 21'den bunu. Dur bir tane şut çekmek için şu Hulk'u alayım. Belki bir tane şut denk gelir. Keşke oyunun başında alsaydım ya.
Be looking to play it square from here. So who is the target now?
Hocam.
He's having a look at
Toplu hücum toplu. İleride beklesin la bir iki kişi. Heh öyle yapıyor güzel. Vuracak mısın hocam? Vallahi gol atarsan helal olsun. Yani.
the keeper can swallow it up.
Tamam sakın bitirme hocam.
Now it's Hulk.
Hocam sakın bitirme. Hocam sakın bitirme.
Found the way through.
Hocam bitirme sakın. Oy lan.
Oh, impressive strike.
Arka direğe vurdu değil mi o? Direk sesi geldi de bir tane.
Substitutions taking
Oğlum çok iyi şut çekiyor ya.
There will be 3 minutes added time.
Hocam yerden başlat. Aferin sana. Dur. Dur Alaba değil, Alaba değil.
Oh, great chance. Messi.
Hulk.
Great ball, and he's in here.
La oğlum Hulk'la çekeceğim diye var ya. Bitti maç ya. Neyse keşke daha erken alsaydım.
Into demolition, destruction.
Şey yapamadım ya, hatırlayamadım. Güzel maçtı yani. Harbiden kaliteli maçtı.
They simply ran away with it. Ben Yedder.
Bu da böyle bir bak, Ben Yedder'e bakar mısın abi?
Very little room for argument.
Vallahi oyuna bir aldık.
What we've witnessed.
Ben bu arada Pavard'ın 4.5 oynadığını düşünmüyorum. Daha iyi oynadı.
On the back room, but together hard to beat.
Ya takımın kombi yani şu 4.5'lar falan ya bence gayet iyiydiler.
Many thanks to Jim, and with that,
Merih Demiral bence 4'ten daha iyi oynadı bu arada. Neyse geçelim. Geçelim hocam burayı. Şöyle 4000 DP'mizi alalım. İşte şu maç biletine bakayım. Mesela şu an alsaydık mesela hesaplıyı alabilseydik abi. Hem Musiala'mız oluyordu bir tane. Yani çok önemli değil ama. Şimdi 500'ü açabiliyoruz abi. Yani premium'u da 500'ü açabiliyorum bu arada. Şey olan o. Baksana of şunu var ya açacaktık arkadaşlar. Var ya DP şey olurdu. DP kuyusu ya. Oha 3 tık da hıza verdik. Tamam abi bu şekilde. 75-70 yaparız. Defans zaten öküz gibi oldu. Paslar güzel. Tamam tamam. Diğer kalanı da fiziksel temasa veririz. Fiziksel temasta 84 falan olur. Güzel bir şekilde yaparız hocam. Tamam, böyle yapalım. Bakar mısın abi? Bayağı iyi oldu bu arada. Bu şekilde arkadaşlar. Yani yaptığımız yani kadro benim şu anda bu şekilde. Şu Lizarazu, Mizarazu daha fullleyeceğimiz çok oyuncu var. Mesela Timber. Abi Timber'ı mesela fulllemek istiyorum da şey yok. DP yok yani elimde. Mesela Van der Vaart var. Efsaneden bu Allah'ın belası geldi. Millete guti muti attı. Bize ata ata bunu attı. Hakim Ziyech iyi arkadaşlar bu arada. Hani almak isteyenler alsın. Sonuçta efsane ya. Ben bunu alayım abi. Belki çok iyidir ya. Alayım. Al al. Al ne olacak anasını satayım. 5000 zaten beleş gibi bir şey. Al hocam. Güzel. Yani sonuçta efsane efsanedir abi. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.